Değerli Avrupa Medya YouTube izleyicilerimiz, hepinize Avusturya'nın başkenti Viyana'dan, merkezden hayırlı akşamlar, hayırlı geceler, güzel bir hafta sonu diliyoruz. Şu anda tam Viyana'nın merkezindeyiz. Yani birinci Viyana dediğimiz yerdeyiz. Sizlere biraz etrafı tanıtmak istiyorum. Görüyorsunuz, e, sokaklar süslendi. Malum iki bin yirmi dörde yavaş yavaş veda ediyoruz ve iki bin yirmi beşi Avrupalılar karşılamak için böyle süslediler şehri ve şimdi dedim ya, e, Avrupa'nın merkezi, aşağıya doğru ineceğiz ve bilenler bilir, Stephansdom dediğimiz en büyük kilisenin önüne doğru canlı yayında gideceğiz. Bakalım sizler buraları beğenecek misiniz? Böyle akşamları insanlar hava soğuk olmasına rağmen, e, geziyorlar. Bugün hafta sonu zaten. Yarın pazar olduğu için insanlar böyle bu alanda hem geziyorlar hem buradaki kafeteryalarda oturup kahvelerini içiyorlar. İşte restoranlar var aşağıda. Biz de sizler için böyle bu güzelim görüntüleri görüntülemek için canlı yayınımızı açtık. Yılbaşı dolayısıyla tabii ki buradaki mağazalarda yüzde elliye varan indirimler varmış. Onları da şöyle yaklaşalım. Ee, elbise yerleri şöyle yüzde elliye varan indirimler var. Görüyorsunuz. Ee, şöyle burayı anlatayım. Yani çok bu bölge tarihi olarak Avusturya'da kurulmuş. Viyana zaten Avusturya'nın ilk şehirlerinden birisi. Şu anda da Avusturya'ya başkentlik yapıyor ama çok eski tarihi olan bir şehir. Viyana ile ilgili bilgiler edinmek isterseniz zaten Google'den edinebiliyorsunuz. Orada tüm ayrıntılar yazıyor ama gerçekten harika bir şehir diyebilirim. Zaten Türkiye'den genelde, e, böyle yılbaşı dolayısıyla buralara, e, turlarla gelen Türkiye'den misafirler oluyor. Onlar da buralarda işte kaç günlük geliyorlarsa gezip dolaşıp buraları tanıyıp geçiyorlar. Diğer tarafta dediğim gibi Macaristan'da, e, Budapest var. Slovakya'da Bratislava var. Öyle gezinip buraya yılbaşın, yılbaşı akşamı inanılmaz kalabalık oluyor ve gerçekten adım atmaya yer kalmıyor. Yani buralar doluyor. Değişik ülkelerden yani yeni yılı karşılamak için insanlar buraya geliyor. Abi bura neresi? Burası Viyana zaten. on dakikadır, on dakikadır buranın Viyana olduğunu canlı yayında anlatıyorum.
Evet, şöyle aşağı doğru iniyoruz. Yayınımız biraz daha devam etsin. Bu saatte de bayağı kalabalık. Hava soğuk ama yine de kalabalık. Evet, burada yine böyle yiyecek standları var. Bakın. Böyle büfeler var, küçük büfeler. Böyle el, elinizde yiyebileceğiniz küçük çapta sıcak diyelim şöyle sosisler var. Bakın orada dürüm, hamur işleri yapıyorlar. Yani bu o cadde üzerinde dünyadaki her marka ürünü bulabilirsiniz. Yani markalı ürünlerin her markalı markanın mağazasını burada bulmanız mümkün. Dünyadaki. Zaten e, genelde Swarovski'nin bir Avusturya markası olduğunu bilinir. Yani o, bunun da buradaki mağazası burada hemen karşımızda. Marco Polo burada görüyorsunuz. Yani dünyada ne kadar marka varsa tüm o markaların kesinlikle bu cadde üzerinde mağazası var. Klosterneuburg'a hiç gittin mi abi diye bir yazı gelmiş. Ee, çok gittim. Yani Viyana'da olup da oraya gitmemiş olabilir miyim sence?
Evet, şu anda aşağıya doğru indiğimiz zaman e, daha çok kalabalık. Burada metro durağı var. E, metro durağı olunca da böyle tabii ki yine polis güvenlik için buralarda geziniyor. Yani kontrol ediyor. Evet, burada gecede çalışılıyor. Buranın temizliğiyle ilgili gecede çalışılıyor. Bunlar da akülü bisikletler. Bunları kiralıyorsunuz. Bu bölgede bunlar sizi gezdiriyor. E, ileride atlar var ama bu saatte atlar çalışmıyor. Bunlar çalışıyor. Bunlarla geziyorsunuz böyle. Akülü bisikletler sizleri gezdiriyor burada. Saat ücreti karşılığında. Evet, burada yine kafeterya var. Görüyorsunuz. İnsanlar oturmuşlar, kahvelerini içiyorlar. Ve burada yine tam kilisenin önünde büyük bir çam ağacı süslenmiş. iki bin yirmi beşi bekliyor. Işıklandırılmış büyük bir çam ağacı şöyle bakıyoruz. Ve dediğim gibi bakın Viyana diyor. Böyle süslü, lambalı, her tarafı ışık dolu. Turistleri gezdiren böyle akülü araçlar var. Yine karşı tarafta kafeterya var. Ve dediğim gibi bir Avusturya'nın en büyük kilisesi burada. Yani şey gibi düşünün, İstanbul'daki Sultanahmet gibi düşünün. Burası da işte Stephansdom böyle. Evet. Dışarısı soğuk olduğu için telefonu tut-, tuttuğum elim üşümeye başladı. Hava soğuk gerçekten. Burada metro durağı yerin altında. İnsanlar buradan gezmeye buraya geliyorlar yine. Metro ile gelenler var.
Yılbaşı gecesi dediğim gibi bu alanda gerçekten yürüyemiyorsunuz. Yani yürümeniz mümkün değil. Bunu buradan belirteyim. Çok büyük bir alan olmasına rağmen yani adım atmanız falan mümkün olmuyor. Çok kalabalık oluyor. Çünkü dediğim gibi e, çoğu Avrupa ülkesinden çok ziyaretçi geliyor buraya. Buradaki bu atmosferi yaşamak için insanlar akın akın başka ülkelerden geliyorlar. Evet, YouTube sayfamıza destek için abone olabilirsiniz değerli izleyicilerimiz. Bizler yine sizler için böyle yayınlara devam edeceğiz. Şöyle görüyorsunuz. Yok, bu saatte kapalı kilise. Bu saatte kapalı. Akşam kapatıyorlar. Gündüz ziyarete açıyorlar. Şu anda kapalı. Evet, yine sokaklar süslendi. Artık önümüzdeki hafta zaten Avusturya'da sadece pazartesi gün iş günü. Ondan sonra tatil başlıyor zaten. Salı, çarşamba, perşembe ve zaten hafta sonundan sonra da e, yılbaşı olmuş oluyor. Evet, burası Viyana. Ateş. Yine ileriden bir müzik sesi geliyor. Bir bakalım. Güzel bir müzik sesi geliyor. Bakalım neyle alakalı. At arabaları gece çalışmalarına müsaade etmiyor devlet. Soğuk olduğu için hava. Gündüz çalışabiliyor at arabaları, faytonlar. Gece yasak. Ee, sadece gece ee, şu biraz önce bahsettiğim gibi e, akülü bisikletler var. Onlar gezdiriyor vatandaşı. Yani gezmek isteyenleri. Evet, tabii ki böyle polisler de sağ olsunlar. E, asayişi sağlamak için herhangi bir sıkıntı olmasın diye böyle sık sık buralarda tur atıyorlar. Onlar da buradaki insanların e, güvenilirliğini üst düzeye getiriyor. Yani burada polisin olması vatandaşı çok memnun ediyor. Yani polisten tırsmıyor buranın halkı. Polisin onun yanında olmasından daha onuru oluyor.
Araba nerede? Orada ne var? İki hafta sonra oradayım demiş. Stephansplatz galiba. Önder Şamcı. Evet, burası Stephansplatz. Buyur. Kärntnerstraße. Araba. Geri geri girdik. Oraya bir bakalım, oradan çıkalım. Merak ettim oradaki müziği. Bakalım ne var? Evet, eğlence yapıyorlar tahminime göre.
Я думаю, может, в этом?
Evet, evet, evet. Nerede? Karşıya geç. Karşıya bir geçelim. Burada eğlence yapıyorlar. Gel. Evet. Gençler eğleniyor. Müzik evrenselin ol müzik evrensel derler ya, doğru. Herkes oynuyor müziğe göre.
Devam ediyoruz. Evet. Viyana böyle. Görüyorsunuz. Türk o. Evet, müziği yapan arkadaş Türk. Evet evet, tanıyorum ben onu. Devamlı burada. Türkçe müzikleriyle de güzel oynatıyor buradaki insanları. Hani derler ya, müzik evrensel. Gerçekten. Ve sokaklar böyle süslendi. Görüyorsunuz, ışıklar asıldı. Viyana yeni yılı bekliyor. Hepinize hayırlı geceler. Kendinize iyi bakın. Sayfamıza abone olmayanlar hemen olsun. Avrupa Medya Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, w w w nokta avrupa medya nokta a t takip etmenizi rica ediyoruz. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın ama yine de Avrupa Medya'da kalın. Saygılar. Avrupa'da öyle şey olmaz. Yorumları okuyalım biraz. Yayını kapatacaktım. Ee, bayağı da katılım var. Avrupa bize düşman mı? Değil. Yok, kim dedi? Avrupa'da öyle şey olmaz. Kar yağsa lapa lapa güzel olur. Aynen. Kar yağsa güzel olur. Burada da bu bölümde de bu bölgede böyle eğlence yerleri var. Diskolar var. Zaten bakın karşıda yine kafeteryalar var. Diskolar var. Eğlence yerleri var. Yani aklınıza gelebilecek her türlü aktiviteyi burada ulaşabilirsiniz. Ee, bu saatte yoğun oluyor. Hafta sonları gerçekten güzel bir kalabalık oluyor. Şu anda gördüğünüz gibi.
Peki, görüşmek üzere değerli izleyicilerimiz. Evet Okan, evet evet Okan, maalesef sekiz kişi hayatını kaybetti, yaralılar var. Maalesef. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler, saygılar.